Herkese merhaba, ben İrem. Kanalıma hoş geldiniz. Benim videolarımı takip ediyorsanız ya da beni Instagram'dan takip ediyorsanız bir süredir düzenli beslenmeye, sağlıklı beslenmeye ve bunu alışkanlık haline getirmeye çalışıyorum. Bana en çok sorulardan bir tanesi de ne diyeti yapıyorsunuz, ne yiyorsunuz gibi şeylerde. Hayatı boyunca bir sürü çeşit diyet yapmış, çok uzman diyetisyenlere gitmiş biri olarak şunu söyleyebilirim ki bu sizin ancak bir dönem yapabileceğiniz bir şey. Yani benim için en azından öyle. Kesinlikle verecek önemli bir kilonuz varsa ya da az da olsa çok da olsa diyeyim, mutlaka önce düzgün bir kan testi olmanız, vücut değerlerinize baktırmanız ve tabii ki sonra uzman birine gitmeniz gerekiyor ki sizi belli bir düzene sokabilsin. Ama ben bütün bunları yaptım. Yani ben bunları yaptım. 69 kiloydum. 69 kilodan işte belli kilolara geldim. Hatta söyleyeyim, 69 kilodan 59 kiloya kadar geldim. Ama ondan sonrası artık hani nereye kadar bir diyetisyene gidebilirim diye kendi kendime artık söylenmeye başladım. Çünkü bir şekilde o liste geliyor, buzdolabına asılıyor. İşte bugün ne var, o gün ne var, şu nedir, bu nedir, ne alacağım, ne edeceğim diye bir şekilde bir süre sonra diyeyim sizi stres sokmaya başlıyor. Eğer ki uzun vadeli diyet yapmanız gerekiyorsa ya da diyet değil de bunun adına benim gibi ben artık bundan sonra daha sağlıklı besleneceğim diyorsanız bir şeyleri öğrenmeniz gerekiyor. Yani doğru beslenmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Bunu da tabii ki dediğim gibi doğru bilenlerden, uzmanlardan öğrenmeniz lazım ve dediğim gibi hatırı sayılır bir şekilde çok uzun süre ben uzmanlarla görüştüm. En çok da aslında sevgili Taylan Kümeli'dir benim diyetisyenim. Yıllarca kendisi benimle uğraşmıştır. Ve aynı zamanda ondan da çok şey öğrenmişimdir yani. Ama bunun haricinde birçok beslenme uzmanının kitaplarını aldım, okuyorum. İnternette makaleleri var. Ne bileyim YouTube'da birçok video var. Hani sağlıklı beslenme istedikten sonra aslında kaynak dolu. Bütün bu kaynakları okuduktan, artık kendimi tanıdıktan ve bir şekilde kendi beslenme alışkanlıklarımı da bildikten sonra devir şu an benim için kendi diyetini kendi yazma devri. Ve dediğim gibi adına da ben bunu diyet demiyorum. Ama bir gün içinde neler yiyorum size onu anlatacağım. Kendi kendime tamamen bunun ayarını yaptım ve bir şekilde de kilo vermeye başladım. Devam ediyorum. 59'dan 56'ya düştüm. Siz bu videoyu ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. O zaman kaç kilo olurum bilmiyorum. Ama dediğim gibi benim için sadece 56, 55, 54 diye onun gitmesi değil.
Yağ oranım yüksek, o oranlarımın düşmesi, çok şiddetli migren hastası olan biriyim, migren ataklarım oluyor, işte bazı hormonal başka sorunlarım var vesaire. Yani bütün bu değerlerimin düzelmesi benim için önemli. Yani ben 50 kilo olmuşum, bunların hepsi yine bozukmuş, ay arada şunu yiyormuşum, bunu yiyormuşum, kötü besleniyormuşum, böyle bir hayat istemiyorum ben. Ben istiyorum ki bundan sonra hani ömrümün sonuna kadar ben asla pasta yemeyeceğim falan demiyorum tabii ki. Yani her şey dozajında, yani belli kiloya gelene kadar tabii ki bunları yemiyorum. Ama o istediğim kilolara geldikten sonra, vücudum doğru yağ oranlarına vesaire geldikten sonra tabii ki belli şeyleri yiyeceğim ama şu an yemiyorum. Ve yemeyerek de gayet de yaşıyorum ve iyiyim. Bilmiyorum nasıl görünüyorum ama ben çok uzun zamandan beri kendimi hiç bu kadar iyi hissetmemiştim. En azından size bunu söyleyebilirim. Yaklaşık bir ay oldu benim bu beslenme düzenine geçeli. Ne yiyorum bir toparlarsak şöyle anlatayım. İki çeşit kahvaltı yapıyorum. Bazen bir tanesini, bazen bir tanesini yapıyorum. Ya yumurtalı kahvaltı yapıyorum. Bu da genelde işte 3 tane yumurta beyazı, bir tane yumurta sarısından bir omlet yapıyorum. Ya da çırpılmış yumurta yapıyorum. Yanına peynir yiyorum, zeytin yiyorum, otlar yiyorum. İşte maydanoz olabilir, dereotu olabilir, roka olabilir, domates olabilir, salatalık olabilir. Canım ne çekiyorsa yeşillik. Zeytini saydım. Ve de mutlaka yanında kuru yemiş yiyorum. Ceviz, badem, fındık olabilir. Kuru yemiş mutlaka her türlü sabah kahvaltımda olan bir şey benim. Ama hiçbir şekilde ekmek yemiyorum. Her iki kahvaltımda da ekmek yok. Ekmek yemiyorum. Onun dışında başka kahvaltıda ne yenir? Hani simit vesaire onları saymıyorum bile. Hiçbir türlü ekmek yemiyorum. Onu söyleyebilirim. İkinci tip kahvaltımda şu. Yulaf ezmesi yiyorum. Yulaf ezmesini de yoğurtla yemeyi ben çok seviyorum. Yulaf ezmesi, yoğurt, üzerine mevsim meyveleri neyse, şu ara mesela nar çok yiyorum, nar çok seviyorum. İşte soyulmuş nar genelde hep buzdolabımda bulunduruyorum. Çünkü sabahleyin onu böyle aç, kır, uğraş vesaire çok üşenilecek şeyler olabiliyor. Ama bunlara üşenip de kötü bir şey yemeyeyim diye ben bunları hep buzdolabında hazır tutuyorum. Şu aralar genelde o yüzden narlı yiyorum. İçine birazcık tarçın koyuyorum. İşte nasıl tatlandırmak istiyorsam, o sabah canım ne çekiyorsa, neyle keyif alacaksam onları ekliyorum. Hem yulaflı kahvaltı hem de yumurtalı kahvaltı, ikisi de beni gayet bir 3,5-4 saat çok rahat tok tutuyor. Kesinlikle arada acıkmıyorum. Bu arada yürüyüşümü mutlaka yapıyorum. Onu da böyle çok gurur duyarak söyleyebilirim. Çok uzun zamandır hani hakikaten her şey böyle söylenmez, hani böyle kendimle gurur duyuyorum, şunu yaptım, bunu yaptım diye, ama ben yürüyüşe başladığım için gerçekten kendime çok gurur duyuyorum. Çünkü 34 yaşına kadar bunu hayatıma bir türlü sokamamıştım.
Yani yürüyüş olur, bunun adı başka türlü bir spor olur ama haftada 6 gün şu an hareket ediyorum ve bu benim hayatımda ilk defa yaptığım bir şey. Yaptığım dönemler oldu, bir hafta sürdü, 2 hafta sürdü. İlk defa bir aydır bunu hiç bozmadan yapıyorum ve daha da geliştirmek istiyorum kesinlikle. Dediğim gibi videoyu izlediğinizde ne kadar süre geçmiş olur bilmiyorum. Ne zaman bunu hazırlayıp yayınlamış olurum ama bunun kesinlikle böyle devam edeceğini sözünü kendime verdim. Size de verdim ki daha çok motive olayım diye. Hani bir tek insan kendine verdiği sözü bazen böyle bozabiliyor ama hani size de artık bu kadar şey anlattım ya, bu kız amma konuştu konuştu, nerede bunlar dememeniz lazım. O yüzden bu sistem bir şekilde devam edecek. Yemeklerime geri dönüyorum. Sabah bu kahvaltıyı yaptıktan sonra, arada yürüyüşümü yaptıktan sonra, bolca su içtikten sonra, bu arada kahve içiyorum. Onu söyleyeyim. Sabah kahvemi de içiyorum. Sabah kahvemi de içtikten sonra öğlen yemeği var. Öğlen yemeğimi genelde bir salata, yanında et ızgara olabilir, balık ızgara olabilir. Tavuk pek yemiyorum açıkçası. Çok iyi tavuk bulamıyoruz artık. Hani bulursanız, biliyorsanız ne olur bana da söyleyin. Tavuk ben çok severim ama iyi tavuk bulamıyorum. Bilenler varsa ne olur söylesinler. Genelde salata ve ızgara şeklinde geçiyor öğlen yemeğim. Hani bazen sebze yemeği de olabiliyor. Yine ama makarna, pilav bunları yemiyorum. Ekmek yine yok. Yani ekmek hiçbir yerde yok. Yani ekmek arayacaksanız nerede acaba ekmek yiyor diyecekseniz ekmek yemiyorum. Akşam yemeği var arada ama akşam yemeğinden önce genelde bir tane aram oluyor. Bir tane daha kahve içiyorum. Bir akşamüstü kahvem var. Bu arada kahvemi çok az laktozsuz sütle içiyorum. Sade kahve içemiyorum. Eğer Türk kahvesi ise sade kahve ama eğer filtre kahve vesaire içiyorsam çok az üzerine laktozsuz süt koyuyorum. Akşam yemeğinden önce de tamamen o da dediğim gibi bir keyfime bağlı bir şey. Eğer ki sabahleyin yumurtalı kahvaltı ettiysem, meyve yemediysem o arada mesela bir tane mandalina yiyebiliyorum. Birkaç tane badem yiyorum, fındık yiyorum. Bir şekilde midem kazıdıysa onları ekliyorum. Yani onun dışında ne bileyim salatalık varsa salatalık istiyorsa canım onu yiyorum. Böyle kestane kışın biliyorsunuz her köşe başında var. Kestane alıyorum ama hani 3-4 taneden fazla yemiyorum ondan. Ama 4 tane gerçekten sizin açlığınızı güzel bir şekilde bastırıyor. Ve bol su içmeye devam ediyorum. Gelelim akşam yemeğine. Akşam yemeğinde de eğer öğlenleyin sebze ve sebze yediysem salata, ızgara yiyebiliyorum. Ya da eğer ki tam tersi ise salata ızgara yediysem bu sefer akşam sadece bir sebze yemeği yanında yoğurdumu, salatamı yiyorum. Özetle yediğim şeyler sebze yemekleri, baklagilleri bu arada tüketiyorum. Haftada 3 falan baklagil yiyorumdur. Mercimek yemeği, nohut yemeği, kuru fasulye olabilir. Bunların hepsini yani dediğim gibi haftada 3 öğün, özellikle kışın insanın canı daha çok istiyor böyle şeyleri biliyorsunuz. Bazen etli olabiliyor, bazen etsiz olabiliyor. Yanında yine pilav makarna yok. Hani öyle bir güzel kuru fasulye altında da şöyle bir pilav diye düşünmeyin.
Kuru fasulye ama pilavsız ama yine çok güzel. Bolca acı koyuyorum. Acı kesinlikle yemeklere acayip güzel lezzet katıyor. Bunları niye koydum buraya? Onu da anlatayım. Yemeklerin yanında işte böyle pilav, makarna vesaire hani böyle ay ne kadar yakışıyor yanına diye düşünüyoruz ya. İnanın bir süre sonra bunun aldatmacı olduğunu anlıyorsunuz. Çünkü niye biliyor musunuz? Asıl yemeklere lezzet veren şey baharatlar. Bu baharatları da yemeklerinize güzel güzel koyduktan sonra işte ne bileyim gidin Mısır çarşısına İstanbul'daysanız ya da bunları nereden alıyorsanız oralara gidin baharatları. Koklaya koklaya seçin neyi seviyorsanız. İsterseniz köri koyun, isterseniz kimyon koyun, isterseniz karabiber, tatlı biber, acı biber, kimyon, kekik, biberiye, sarımsak ne istiyorsanız nasıl tatlanacaksa ve sizin damak zevkinize hitap edecekse. Çünkü dediğim gibi ben bunu uzun vadeli, yani hayatım bundan sonrasını böyle yaşamak istediğim için tabii ki böyle kötü tatlı şeyler yemek istemiyorum. Kireç tadında tatsız tuzsuz yemekler asla yemek istemiyorum. Yemeklerimin hepsi de gayet lezzetli. Hatta şöyle söyleyeyim, benim yediğim yemekleri eşim de yiyor. Eğer çok istiyorsa o tabii ki yanında pilavını, makarnasını vesairesini yiyor. Ama sebze yemeği varsa birlikte aynı sebze yemeğini yiyoruz. Oğlum da aynı sebze yemeğini yiyor. Acıyı genelde üstüne döküyoruz eğer o yiyecekse. Dediğim gibi baharatlar çok önemli. Bu arada baharat demişken bir şeyden daha bahsedeceğim size. Ben zerdeçal çok tüketiyorum. Kışın bağışıklık sistemi için hep uzmanlar çok önemli olduğunu söylüyorlar biliyorsunuz. Kahvaltılarıma özellikle mutlaka zerdeçal ekiyorum. Hani her gün yediğim şeylerden bir tanesi zerdeçal, onu söyleyebilirim. Ve kuru yemişler. Hani her gün fix sanırım yoğurt, salata, kuru yemişler. Her gün yediğim şeyler, mutlaka yediğim şeyler bunlar. Yani yoğurt yemediğim bir gün olmuyor mesela sanırım. Balık, haftada 3 mutlaka balık yiyorum. Balık yemeyi zaten çok seven biriyim. Hem de çok faydalı biliyorsunuz. Çok da doyurucu. Haftada 3 et yiyorum ızgara, 3 balık yiyorum. Siyah çay mesela eskiden yani günde genelde 3 bardak falan içerdim. Yeşil çay içmeye başladım şimdi ve yeşil çayı biraz zor oldu alışmam. Ama özellikle tarçınla çok güzel tatlandığını fark ettim. Bu iki tane kahvem haricinde de genelde iki tane yeşil çay içiyorum. Buraya notlar aldım size unutmayayım söylemeyi diye. Bir kontrol edeyim bakayım. Başka bir şey. Önemli bir şey var söylemem gereken. Akşam yemeğinden sonra hiçbir şey yemiyorum. Sadece su içiyorum. Midem kazınmıyor mu? Genelde kazınmıyor. Alıştım. Ama eğer kazınırsa da tarçınlı bir suyum var. Onun nasıl yaptığımı bir videomda anlatmıştım. Linkini buraya koyacağım. Detoks sularım onlar benim. İki tane çeşit suyum var. Bu videoya tıklayıp onları izleyebilirsiniz. Eğer ki midem kazanırsa O tarçınlı suyumu içiyorum ama dediğim gibi gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Size neden yalan söyleyeyim böyle bir şeyi? Hakikaten kazınmıyor midem. Ama buna alışmam yaklaşık bir 10 gün falan sürdü. Hep böyle alışkanlık çünkü o. Biz ne yaparız? Akşamleyin televizyon karşısında meyve yeriz iyi ihtimalle. Kuru yemiş yeriz, bir şey yeriz. Ama bunları ben bıraktım. Beslenmemle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Umarım bir şey atlamamışımdır. Atladıysam da eğer Instagram sayfamda bu yeni kurduğum düzenle ilgili çok sık paylaşım yapıyorum. Instagram sayfamın da linkini aşağıya koyarım. İrem Güzey sayfanın adı da, gidip oradan her şeyi görebilirsiniz. Umarım bu videom birilerinin işine yarar ve belki siz de bir şekilde hayatınızı değiştirmeye çalıştığınız bir dönemdeyseniz sizin de işinize yarar ve bir başlangıç olur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.